Yiğit, Alihan, Orhan, Onur. Biraz daha birbirine bağlanarak ama bu oyuncuyu şu öndeki iki oyuncunun hani ona top oynayabilmesini tedirgin ederek ben de arkadan o alanı kontrol ederek durursam ne oraya attırabiliriz? Baskıyı biraz hızlıca yapacağız. Topu öbür tarafa çevirdiklerinde arkaya bir taneniz arkaya, bir taneniz onun boşalttığı alana koşuyorsunuz. Bir tane öne vuracağız, tamam mı? Oradan söylüyorum. Oradan geliyorsun ya. Üçten geliyorsun ya bak. Alamayacağın topa bazen duygularına yeniliyorsun. Gidip basarsan burayı baz alma. Bak.
Malzeme alayım.
Hadi bana malzeme alayım.
Tam yakında.
Hafta başından beri konuşuyoruz. Topun bizde kalması için topu paylaşın, topun hızını artırın ve birbirinize bağlanarak oynayın arkadaşlar. Biz bugünün sabahına sahneye çıkıp sahnenin ışıkları altında herkese meydan okuyarak zafer kazanmak için uyandık arkadaşlar. Bunun için gücümüz de var, cesaretimiz de var arkadaşlar. Şimdi birlikte olup sahaya çıkıp zafer kazanmaya var mısınız? Varız! Var mısınız? Varız! Zafer için varız! Haydi beyler!
Evet haydi. Evet bizim günümüz haydi. Haydi aslanlar, haydi aslanlar, haydi.
Hadi
Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi aslanım, haydi bakalım.
Faruk Duymaz, 16 numara Salih Malkoçoğlu.
Aynı mücadele devam, aynı mücadele devam. Bravo, aynı devam, aynı devam.
Topun bizde kalmasını sağlayın. Sabırla arayışta olalım. Atak sonlandırıp pozisyonumuzu alalım.
Son 45, son 45. Haydi iyi oyun, iyi mücadele.
Zaten derin savunuyorlar, tamam mı?
Harikayız, harikayız. Bu müthiş galibiyeti dışarıda kutlamaya devam ediyoruz birçok eğlenceyle. Çeşitli hediyelerle hepinizi bekliyoruz, hepinizi.
Kimselere de bakmadım. Aklımdan geçen kimseyi tanımadım ben. Senden daha güzel. Aslanlar gidiyor aslanlar. Konuşmanın başında dediğim gibi inanılmaz gurur duyuyorum sizinle arkadaşlar. İnanılmaz işler başarıyorsunuz. Size her damlanız, her ter damlanız ananızın ak sütü gibi helaldir arkadaşlar. Geçen de söylemiştim, ayağınıza taş değmesin, yolunuz açık olsun. Allah size bravo. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Çok gurur duyuyorum, çok heyecanlıyım. Hem kulübümüz adına hem takımımız ve oyuncularımız adına çok gurur duyuyorum, çok heyecanlıyım gerçekten. Benim için çok önemli bir maçtı. Oyuncularımız için, kulübümüz için çok önemli bir maç olduğunu düşünüyorum. Kulübümüzün Avrupa'da tanınırlığı, görünürlüğü, oyuncularımızın değerinin, kalitesinin ortaya çıkması açısından bu tarz maçlar bizim için sıçrama maçları. Onun için tekrar oyuncularımızı tebrik ediyorum. Kulübümüze de hayırlı olsun diliyorum.